Herkese merhaba. Kütüphanemin kısa dijital notlarını bir araya getirdiğim ve sizinle paylaştığım Altı Çizilesiler video serisine hoş geldiniz. Bu Altı Çizilesiler videosunun ana kavramı, ana konusu itaat. Aslında okuduğum pek çok kitapta itaat sözcüğünün altını çizmişimdir. Üzerine de düşünmüşümdür. Ama itaat deyince benim aklıma ilk gelen sevgili Hakan Günday'ın Daha kitabındaki itaat tanımı ve itaat üzerine yazdığı bir paragraf. O paragrafı sizlerle paylaşıyorum. İtaat, kişinin kendi başına işlemeye asla cesaret edemeyeceği suçları gerçekleştirebilmesinin müthiş bir yoluydu. İtaat, her gün farklı biri olarak uyanılan bir rüyaydı. Öyle bir rüyaydı ki insan kendini sürekli bir şeyler yaparken görüyor ama gerçekte onları kendisinin yapmadığını biliyordu. İtaat bir mucizeydi. Sıradan bir insanı alıp ona atom bombası attırabilir, sonra da bütün dünyayı o insanın masum olduğuna inandırabilirdi. İtaat, suçluluk duygusu ve vicdan azabının panzehiriydi. Herkes itaat etmeliydi. Hepimiz itaat edecek birini bulup suçu ona atmalıydık. Herhangi bir ülkenin ya da bir çocuk çetesinin lideri bile olsak, itaat edecek birilerini bulmalıydık. Her şeyden önce akıl sağlığını korumak için bu şarttı. Yapayalnız bir imparator bile olsak, etrafımızda bize emir verecek bir tek insan bile olmasa, yine de bir yolunu bulup itaat edecek birini bulmalıydık. Tanrı bunun için vardı. Çok çarpıcı bir alıntı değil mi? Yani aradaki her bir cümle kafamıza çivi gibi çakılıyor adeta. Bu Hakan Günday'ın her zamanki tarzı aslında. Yani onun kitaplarında böyle cümlelere, böyle sarsıcı paragraflara sıkça rastlıyoruz. Yine bu kitaptaydı yanılmıyorsam, linçle ilgili bir paragrafı vardı. O da çok etkileyicidir. Daha zaten Günday'ın bana göre en iyi masterpiece, yani en iyi kitabı. Bu arada Hakan Günday ve Günday kitapları ile ilgili <laughs> özellikle Kinyas ve Kayra ile ilgili maceralarımı anlattığım bir Günday videosu, ya kitaplar bizi okuyorsa Hakan Günday videosu kanalda mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. Onun linkini de açıklama kısmına bırakırım. Oradan görebilirsiniz. Sayfayı hemen çevirdiğinizde aynı konuyla ilgili bir küçük paragraf daha var. Çok çarpıcı ama bu biraz daha kitabın karakteriyle ilgili. Kitabın karakterinin itaate bakış açısıyla ilgili bir paragraf. Fakat o da çok etkileyici.
Onu da meraklısı için paylaşayım. Ben de babama itaat etmiştim. Onun aklına güvenmiş ve kendimden vazgeçmiştim. Ama sonra ağır ağır içimdeki o özgür irade denilen pislik ortaya çıkmış ve bana bir takım kararlar aldırmıştı. Peki ne işime yaramıştı kendi aklıma güvenmek? Daha mı az hata yapmıştım? Kesinlikle hayır. Üstelik öyle bir hale gelmiştim ki aldığım nefesten bile sorumlu olmuştum. Dünyamın dümeninin başına geçmiş ve onu öylesine derinlere batırmıştım ki başka insanların altında kalmıştı. Güvenmediğim bütün o başka akıllar tarafından boğulmuştum. Özgür iradem beni etten bir hücrede mahkum yapmıştı. Kitabın bu bölümünde çok sarsıcı bir olay yaşanıyor. Ben bu olayı filmde de görmek istedim tabii ama tabii onu yapmamışlar, yapamamışlar, çekmemişler. Filmle ilgili yorumlarımı da biraz önce bahsettiğim videoda anlatmıştım. O videoyu izlerseniz orada göreceksiniz. İtaat çok enteresan bir mesele. Biz çok itaatkar bir nesildik. Benim jenerasyonum. X kuşağı oluyoruz biz. Tabii şimdi yeni jenerasyon, özellikle alfa kuşağında itaat konusu çok daha farklı yorumlanıyor. Nesilden nesile değişebiliyor bu itaat meselesi. Fakat genel hatlarıyla bakıldığında Günday'ın da işaret ettiği gibi itaat bir mucize. İtaat hiç olmayacak şeyleri insana yaptırabilen ve insanın kendi kendine masum olduğuna kendini inandırmasını sağlayabilecek bir kavram, bir bakış açısı, bir duygu. Neyse, sonuçta itaat deyince tırnak içinde benim aklıma hep Hakan Günday'ın dahası gelir ve buradaki çok etkileyici olan şu son cümle. Şu son cümleyi bir daha okumak istiyorum size. Yapayalnız bir imparator bile olsak, etrafımızda bize emir verecek bir tek insan bile olmasa, yine de bir yolunu bulup itaat edecek birini bulmalıydık. Tanrı bunun için vardı. Bir sonraki Altı Çizilesiler videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.